Evet, merhaba arkadaşlar. Elektrik yüklerinin elektrikle yüklenen iletken ve yalıtkan cisimlerin yük dağılımları ile ilgili konumuza başlıyoruz arkadaşlar. Öncelikle düzgün küresel bir cisimde arkadaşlar elektrik yükleri şu şekilde eşit olarak dağılmaktadır. Çünkü burada ilke aynı yüklerin işte birbirini itmesi şeklindedir veya negatif yüklü ise eğer o da aynı şekilde dağılır. Bunun sebebi niye? Hep her yerde bütün yükler birbirine eşit uzaklıkta olacak şekilde şekillenirler veya konumlanırlar diyebiliriz. Arkadaşlar böyle yumurta benzeri bir cisim düşünün. Şöyle biraz sivrimsi olsun. Burada şu şeylerde daha az, sivri uçlara doğrusa daha çok ne olur? Yük birikir. Yani onun için yıldırım sivri uçlara atar derler. Yani cisimler yüklenirken bu şekilde, yani iletken cisimler yüklerini bu şekilde dağıtırlar. Ayrıca geometrik şekle sahip başka cisimler için bakacak olursak veya içi boş olan metaller düşünün veya metal kaplar düşünün. Onlar da biraz daha benzer ama biraz daha farklı arkadaşlar. Şöyle diyebiliriz. Şöyle bir nötr cisim düşünelim. Yani iletken bu. İşte bir kap düşünün. Kap olabilir. Bu kap arkadaşlar bir işte artı yüklü böyle yalıtkan bir iple artı bir yükü işte yaklaştırdığımızı düşünün veya yaklaştırdıktan sonra daha doğrusu temas ettirelim. Yani bunu böyle indirdik. Geldi. Şu şekilde temas etti diyelim. Şimdi buraya temas ettikten sonra artı yüklü cisim arkadaşlar bu yalıtkandır bu ip. Bu da yalıtkan bir zeminde olsun bu cisim. Şimdi buradaki artı yüklerin tamamı arkadaşlar şu kenarlara dağılıyor. Yani bunun bu küren, daha doğrusu metalin iç kısmı nötr, Hep tüm buraların yükleri sıfır oluyor. Ama dış kısımlar artıyor. Yani şuradaki küredeki yükün tamamı ne yaptı? Nötrlendi. Yük, buradaki yük bu kabın dışına taşıyor. Bunun da sebebi şu. Gene bildiğimiz ilke var burada. Hani nedir o? Aynı yükler birbirini itmesi ilkesi. Yani şu içte tutmuyorlar. Hep birbirinden kaçmaya çalışırcasına şu kabın dış kenarlarına yığılıyorlar. Buradaki temel ilke bu arkadaşlar. Bu içeride, yani bir iletken içine, kap içine koyduğumuz yüklü cismin yükü nötr oluyor. Eğer temas ediyorsa bu durum böyledir arkadaşlar. Bunu da bilelim. Evet, burada topraklama dediğimiz bir olay var. Topraklama. Şimdi topraklama da arkadaşlar şöyle bir cisim düşünün. Bu yüklü, yani şöyle yalıtkan burası tabii ki. İşte artı veya eksi fark etmez. Biz bunu iletken bir şeyle toprakladığımızda, yani topraklamayı şu şekilde sembolize ediyoruz. Toprakladığımızda iletken bir tel ile toprak arkadaşlar bunun yükünü daima nötrlemeye çalışır. Yani bu durumda mesela artı yüklüyse bu cisim topraktan buraya elektron hareket eder ve bunu nötrler. Yani topraklama sonucunda bu cismin yükü nötr olur. Böylece yani topraklama özellikle günlük hayatta elektrikli cihazlardaki fazla yükü nötrler. Zaten elektrik çarpmasının temeli de odur. Yani insan elektrikli bir cisme dokunduğunda elimizden, ayağımızdan, vücudumuzdan elektrik geçerek bu akımı, devreyi tamamlar ve elektrik akışı arkadaşlar insanda sakatlıklara yol açabilir. Yani belli bir miktarın fazla oluşu ne yapar? Sakatlıklara yol açar diyoruz. Şimdi nötr bir elektroskopun arkadaşlar topraklamayla nasıl yüklendiğini izah edeceğim. Burada kitabımızda da anlatılmış bu olay. Oradan da inceleyebilirsiniz. Burada tabi biraz fazlaca şekil çizmek gerekiyor. O şekilleri doğru incelersek anlayacağımızı düşünüyorum.
Şimdi şöyle bir nötr bir elektroskop düşünelim. En başta şöyle bir işte adama benzer hali var. Nötr topuzun var biliyorsunuz. Burada işte artı eksi, artı eksi, işte artı eksi, pardon şöyle eksi, artı eksi, artı. Yani tüm yükler artı eksi şekilde bulunuyor ya, öyle düşünelim. Biz buna bir işte artı yüklü cisim yaklaştırıyoruz. Ne yaptık? Şöyleydi. Ve gene şöyle. Artı yüklü cismi yaklaştırınca, yani şuraya dokundurmadık. Bakın burada dikkat edelim. Dokundurma yok. Artı yüklü cismi yaklaştırınca ne oluyordu arkadaşlar? Şuraya eksi yükler geliyordu. Buraya da tabii ki artı yükler hani kendi cinsini ittiği için burada ne olacaktır? Artı yükler de yapraklarda olacak. Bu elektroskopa aynı zamanda şöyle bir işte topraklama yaptığımızı düşünelim. Topuz kısmına şöyle bakın. Buraya iyi takip edin. Ama bu cisim hala burada duruyor bakın. Bu artı yüklü cisim hala burada duruyor. Ne oldu? Bakın buradaki eksi yükler hala duruyor. Şu kısmından getirdik. Şöyle topraklama aldık. Şimdi burada da hala artı yüklerimiz var. Bu etkiyle elektriklenmenin etkisi devam ediyor. Şimdi en son durumda arkadaşlar bu toprak telinden de aynı zamanda bu durumda da buraya topraktan da elektron gidecektir. Yani şu elektronlar buraya da gelecektir. Niye? Burada artı yük bunu çekiyor. Yani topraktaki yükleri de çekiyor. Topraktaki eksileri de çekiyor. Ha böyle olunca ne olacak? Toprağı ayırdık diyelim. Biz şunu bıraktığımızda, daha doğrusu yüklü cisim hala burada duruyor diyoruz. Şu şekilde. Şimdi topraktan ayırdığımızda arkadaşlar cismin yükünün topuzda ne oldu? Topuzda nötrlenme oluyor. Yani daha doğrusu cisim nötrlü oluyor. Ancak bir miktar eksi yük kalıyor. Eksi, şöyle eksi yük fazlalığı var burada hafiften. Ama işte artı eksili, artı eksili, artı eksili, artı eksili, Bu şekilde olunca burada şu topraktan gelen yükten dolayı, şu eksi yüklüydü ya hani, bu böyle olduğundan dolayı bir miktar burada ne kaldı? Eksi yük kaldı. Sonra biz bu yükü ayırdığımızda, daha doğrusu şu yüklü cismi uzaklaştırdığımızda elektroskopun arkadaşlar şu şekilde hafiften eksi yüklerinin o dağılımını ne yapıyoruz? Görüyoruz. Bu da topraklama yöntemiyle cismin elektriklenmesi veya bir elektroskopun elektriklenmesi olayıdır diyoruz. Ama burada yani zıttı da olabilir. Hiç sonuç değişmiyor. Ne olacaktı? Buraya eksi yüklü olsaydı artı yükleri çekecekti ya da buradaki yüklerin bir kısmı gidecekti. O zaman elektroskop artı yüklenmiş olacaktı diyoruz. Evet arkadaşlar, burada cisimlerdeki tabi bu durgun elektrikte günlük hayatta çok karşılaştığımız durumlardır diyoruz. Bir de evlerimizdeki elektrikli araçlarda tekrar söylüyoruz. İşte genelde prizlerde ne vardır? Şöyle bakın. Bir işte faz ve nötr olur. Bir de arkadaşlar şurada bir çıkıntı olur. Bakın iki tane. Bunlar işte şunlar toprak hattıdır. Bu prizlerde o toprak hattındaki bağlantı cisim üzerindeki fazla elektriğin toprağa akmasını sağlayarak işte elektrik çarpılmalarını önlemiş olur diyoruz. Evet, bazı simülasyonlar ve problem çözümleriyle dersimize devam edeceğiz arkadaşlar. Elektrik alan ve elektriksel kuvvetle ilgili bir simülasyonumuz var. Bunu inceleyelim. Bakın burada bir elementer yük var, birim yük. Burada yükle bu artı yükün diyelim bunda oluşturduğu elektrik alanı görüyoruz. Şöyle yaklaştıkça elektrik alanın arttığını görüyoruz. Bakın. Yani şu şekilde yüklerin konumlarına göre ona zıt yönde ne vardır? Elektrik alanı vardır. Gördüğünüz gibi. Aynı benzer şekilde şöyle bir eksi yük alalım. Bakın eksi yük de eksi yüke doğru gelen bir elementer yükten, birim yükten yani bir elektrik alan vardır. Bu çekimi de doğuran bu elektrik alandır arkadaşlar. Zaten F eşittir Q çarpı E diye formülize ediyorduk. Burada bunun benzeri yüklerin konumlarıyla alakalı problemleri çözerken bu ilkeleri göz önünde bulundurmamızda fayda var. İşte bak dikkat edecek olursak Ben yaklaştırdıkça diyelim art yüke elektrik alan şiddetinin ne yaptığını, arttığını veya diğer adıyla kuvvetin de arttığını görüyoruz. Zaten birim yüke etkiyen kuvvete, elektriksel kuvvete biz elektrik alan diyoruz arkadaşlar. Bakın yaklaştırdığımızda bunu etkiyen alanda artıyor. Burada miktarla ilgili bölüm verilmemiş ama Q'nun miktarı da arkadaşlar etkili oluyor. Bu simülasyonda o tam uygulanamamış. Evet, burada şimdi bu simülasyondan göreceğimiz bu arkadaşlar. Şöyle mesela açıyı değiştirdiğimizde de yine aynı şekilde oluyor. Bak değişik yönlerde bunları diyelim ki karşılıklı olduğu halde bile elektrik alanları üst üste gelebiliyor bunların. Bunu da bu şekilde bilelim. Yani hesaplamalarda kosinüs teoremiyle veya değişik formüllerle ne yapabiliriz? Bunların bileşkelerini alabiliriz. İşte başka bir yük getirelim. O da şöyle olabilir. Şununki böyle olur. Yani bu tarz problemlerde hayalimizde böyle bu çizgilerin olduğunu düşünürsek bu tür problemleri testleriyle devam ediyoruz arkadaşlar. Kazanım testi 20. Birinci soruda arkadaşlar yarıçapları 3R ve 4R olan X ve Y kürelerinin yükleri sırayla eksi 2Q ve artı 9Q'dur. Buna göre hangi küreden diğerine ne miktarda yük geçer? Arkadaşlar yüklerin toplamını ilgili kürenin yarıçapıyla çarptığımızda ne olacaktı? İşte X'in yükü başlangıçta eksi 2Q'ydu. Hemen yazalım şöyle. Eksi 2Q'ydu. Ne oldu sonra? Q üssü diyoruz. Qx üssü. Ne olacak? Kendi yarıçapı. Yarıçapı 3R. Değil mi? 3R çarpı toplam yük bölü toplam yarıçap arkadaşlar. Toplam yük nedir? 9 eksi daha 7 yaptı. 7 Q bölü yarıçapları topluyoruz. 3, 4 daha 7R. 7R yaptı. Şimdi burada R'ler sadeleşince değil mi? Burada ne yaptı? 7'ler de sadeleşti. Bize 3R kaldı. 3Q'luk yük oluyor. Sonraki yükü. Başlangıçta yükü 9Q idi. Y'ninki değil mi? 9Q idi. Bu da ne oldu? QY üssü.
Eşittir 4 R çarpı Q bölü R diyeceğim artık. Q bölü R'den eşittir 4Q oldu bu yük, son yükü de. Şimdi duruma bakalım. X'ten Y'ye artı 5Q geçmiş diyor. Burada arkadaşlar genelde elektrik devrelerinde hatırlayacak olursak eksi yükler hareket halindeydi. Yani elektronlar geçiyordu. Bu bizim için bir ipucudur. Burada fazlalık yük olan elektronu fazla olan değil mi? Eksi 2 Q'luk de elektron fazlalığı vardır. Dolayısıyla başlangıçta eksi 2Q imiş. Sonra 3Q'ya artı 3Q olmuş. Yani buradan 5 Q'luk birim 5 birim eksi yük verdiğinde X ne yapacaktır? O zaman kendisi artı 3Q ile kalacaktır. O zaman cevap D olur arkadaşlar. Diğerlerinde bunu tam sağlamıyor. Artı yüklerin hareket etmediğini düşünüyoruz. C şıkkında bunu sağlayamaz. Yani şu eşitliği sağlaması için D şıkkının doğru olduğunu görüyoruz. Evet, ikinci sorumuza bakalım. Evet, ne diyor? Nötr iletken K küresine pozitif yüklü X cismi şekildeki gibi yaklaştırılıyor. Evet, buna göre öncüllerimiz var. Bir, X cismi küredeki negatif yükleri kendine doğru çeker. Evet, burada çeker arkadaşlar. Şöyle eksi yükler değil mi? Ve burada da artı yükler burada olur. Küre üzerindeki yükler kutuplanır. Doğru dedik. Evet. Burada da kutuplanma var. Böyle sol taraf eksi sağ taraf artı şeklinde. Bu da doğru. Evet. K küresinin toplam yükü korunur. Burada dokunma olmadığı için tabii ki toplam yük korunacaktır arkadaşlar. Üçü de doğrudur ve cevap E şıkkı olur. Şimdi üçüncü sorumuzu bakalım. Yarıçapları sırayla R ve 3R olan iletken X ve Y nötr küreleri birbirine temas halindeyken, şuna X ve Y temas halindeyken X küresine negatif yüklü bir L cismi şekildeki gibi yaklaştırılıyor. Buna göre tabi burada etkiyle elektriklenmeyi düşüneceğiz. Şu ikisi temas halindeyse dokunmayla elektriklenme. 1. X küresi pozitif yüklenir. Arkadaşlar evet, X küresi tabi artı yükler bu tarafta olacak. Daha doğrusu eksi yükler buraya doğru hareket edecek. Değil mi? Şöyle. Şurada da artılar olacak.
Evet. Bu birinci öncülümüz doğru arkadaşlar. Y küresinin yükü X küresinin yükünden fazla olur diyor. Arkadaşlar burada etkili elektriklenme sonucu bu tarafta işte ne kadar eksi geçtiyse bu tarafta da o kadar artı olacaktır. Dolayısıyla bu yük miktarları eşit olur. Burada birbirinden fazla olmaz diyoruz. Evet. Çünkü ittiği kadar bu tarafta aynı yük kalacak ve eşit olacaktır. Yani miktar olarak. Toplam yük korunur. Bu da doğrudur arkadaşlar. Bize sorulan şey yanlışı soruyor. O zaman yalnız 2 diyoruz. A şıkkı doğrudur arkadaşlar. Evet, dördüncü sorumuza bakalım. İletken KLM metal yapraklar şekildeki bir yan yana konulup M cisimine pozitif yüklü bir cisim değmeyecek şekilde yaklaştırılıyor. Yani burada da gene etkili elektriklenmeyi düşüneceğiz tabii ki. Şimdi yalıtkan ayaklar üzerine durulmuş. Daha sonra KLM metal plakaları yalıtkan ayaklarından tutularak birbirinden ayrıldığına göre K, L ve M plakalarının yükleri nedir deniliyor. Şimdi arkadaşlar burada şunu hemen bilelim. Artı yüklü cisim M'ye yaklaştığında bir kere M ne olacaktır? Pozitif, negatif yüklenecek. Çünkü niye? Elektronlar kendine doğru çekecek. K pozitif yüküyle kalacak. Böyle olunca tabi bunu bu durumdayken birbirinden uzaklaştırılıyor ve tabi bunlar KLM yükleriyle kalmış oluyor. Dolayısıyla L ortada sıfır yüklü olacaktır. Yani pozitif yükleri sola doğru, negatif yükler M'ye doğru kayacak. Dolayısıyla K artı yüklü, M de eksi yüklü olacak. Ve L sıfır olacaktır. O zaman arkadaşlar bunu birinci öncülde doğru görüyoruz. Şimdi ikinci öncülde farklı yükler olmuş. Burada bir kere yükler bile tam korunmamış gibi değil mi? Evet. Bu yanlış arkadaşlar. Üçüncü öncülümüzde eksi 2Q artı Q, bir kere M'nin artı yüklü olması söz konusu değildir. Bu da yanlıştır arkadaşlar. O zaman yalnız bir doğrudur diyoruz. Evet, beşinci sorumuza bakalım. Beşinci sorumuzda yarıçapı 2R olan K küresi önce R yarıçaplı M küresine, daha sonra ise 4R yarıçaplı L küresine içten dokunuluyor. Yani şu K önce M'ye dokunuyormuş, daha sonra şuna içten dokunuyormuş. Şimdi yük paylaşımlarının son yüklerinin ne olduğunu soruyor bize. Ne yapacağız arkadaşlar? K ile M'nin yükünün toplamına bakıyoruz. Nedir? 9, pardon 10 eksi Q, 10Q eksi Q daha 9Q yapar. Toplam yük 9Q. Peki toplam yarıçap 3R, 2R artı R, 3R. Bununla çarpıyorduk. Değil mi? 9Q'yu bölü 3R'ye. Böldüğümüzde 3. Yani 1R'de 3Q'luk yük var. Yani M'nin yükü bu ne olacak? 3Q olacak arkadaşlar. Bunu anladık. Peki buradan ayrıldıktan sonra K'nın yükü de 6Q kalıyor tabii ki. 6Q. Ama 6Q ne yapıyor? Kendine kalmıyor. L'ye içten dokununca şurada ne yapacak? Buradaki yük tamamen hani içten dokunduğunda L'ye geçecek. Yani kendisi 0 olacak. Bu o zaman L'nin yükü 6Q olacak arkadaşlar. Değil mi? O zaman burası ne yapacak? 0 kalacak. Yani nötr olacak. Bu seçeneğimiz nerede var? M 3, L 6, D nötr. Zannederim evet. B şıkkı doğru cevap oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar diğer soruları size örnek olarak, ödev olarak bırakıyorum. Çalışmalarınızda kolaylıklar diliyorum.